Osmancık nerededir?
Osmancık. Vallahi aklımdaydı, unuttum ya.
Nerede olabilir?
Bursa olabilir mi?
Olabilir mi? Osmancık pirinçleriyle meşhur.
Osmaniye.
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 Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Osmancık nerededir?
Kim?
Osmancık.
Bilmem ki nerede.
Nerede olabilir?
Bilmiyorum ki.
Hiç duymadık mı?
Yok.
Nereliyiz?
Ben mi? Malazgirt.
Muş, Malazgirt.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Gel abi soralım, gel abi. Buyur abi. Abim yardım ettik. Abimize de yardım ettik. Tüyo verdik ama Osmancık nerede abi?
Söyledin mi? Kastamonu'da.
Emin miyiz abi?
Eminiz abi. Osmancık pirinçleri.
Evet, Osmanlı pirincileri. Kastamonu.
Kastamonu.
Eminiz.
Eminim.
Sen nerelisin abi?
Ben Niğdeliyim.
Niğdelisin.
Yanlış mı?
Ya orada olmasın abi.
Niğde'de mi?
Niğde'de.
Olmaz.
Kastamonu'da da olmaz abi.
Osmancık.
Evet.
Kastamonu'da olur ya.
Kastamonu'da
He?
Osmancık.
Yanlış mı söyledik? Osman. Çorum'daymış.
Ya ben de yardım ettim ama <laughs> yanlış yardım ettim.
Özür.